Arkadaşlar çok mutsuzum. Ve tren on dakika geç geliyor. Hallo Leute, wir sind Dorfkinder.
Nee, das ist kein Dorfkind.
Digga.
Ich sag doch nur.
Egal, wir essen äh, Brot, Frischkäse, Tomaten, Muffins. Was ist das? Wisst ihr, das ist meine Lieblings-Frischkäsemarke.
Mhm.
Ja, das ist ja eher.
Warum?
Ja. Und halal.
Guckt ihr das bei jedem Produkt nach?
Ja.
Mein Vater meinte mal, dass wenn man nicht weiß,
Bei jedem. Auch bei Milch oder so.
Nein.
ob es, wenn es nicht halal ist.
Wie findet ihr mein Outfit heute?
Sehr cool.
Kinder, ich bin siebzehn Jahre alt.
Ist es aus der Kinderabteilung?
Nein.
Er hat, er hätte ja sein können.
Ich bin nicht so klein, ne?
Ha, können Sie uns auch aufschließen? Wir müssen hier schon auf dem Boden essen.
Ich bin jetzt aber nicht auf der Aufnahme, oder?
Doch.
Dankeschön.
Ich bin das auch mal. Ja.
Ach so. Nachhilfe.
Ach so, bei wem?
Bei Herr Roger.
Okay.
Okay. Sie war schon.
Ich habe Blumen für Luise gekauft. Ne? Ja, sei glücklich. Die sind lost. Dilerim ki mutlu ol sevgilim. Ben olmasam bile hayat gülsün sana. Günahın boynunda ağlayan bir çift göz bıraktın arkamda. La la la. Sözde yalvarsam ağlasam kapansam dizine, döner miyiz yine eski günlere?
Onu bana atsana, çok güzel çıktım bir an. Onu kesip
Ben kesin çok çirkinimdir.
Onu kesip story atacağım.
Özür dilerim arkadaşlar. I am so hässlich.
Her
Evet arkadaşlar, aldığımız şey...
Kodum.
Lan dur ya. Dur. Evet, evet. Ya. Heh. Evet arkadaşlar, bugün aldığımız şeyleri gösteriyorum. Tsubasa'mı göstersene. <laughs> Tamam şöyle bak. Hayır ben çekeceğim.
Hayır ya. Allah senin belanı ver. Çekil tamam.
Bak bak. Arkadaşlar buna beş euro verdim.
on verdim.
<laughs> beş euro verdim indirimde de.
Ben onu on euroya aldım yalan o benim.
Kanka cebimde Tsubasa oldu belli oluyor mu? Kanka cebin nerede?
İki
Değil, iki parmakla yapıyorsun. Söyleme.
Şöyle bak bak bak.
Evet evet.
Güzelmiş la, ben de yaparım. Bizi üstten bir çek. Ablanla.
Dur.
Ablanla sıfır sekiz ablan.
Birader yeterince uçma.
Ya şu
Susun. YouTube'dan izlersin.
Susun bir şu buraya pırt efekti koyacağım.
Şimdi bundan kayıt alıp
Ya sigara içme geri zekalı. Bunu koyamam.
Seni blurlayacağım diyorum. Gördüğünüz gibi belli oldu ki Nalan bu platformda bir dev gibi yükselecek.
Elini bir indir.
Bu yüzden abone olmayı ve şeyi açmayı unutmayın. O zile tıklamayı unutmayın işte.
Zili.
Ne O zile tıklamayı unutmayın.
Elini indir geri zekalı.
senin için like verdim. Artık koymana gerek yok. Supsu cırı cırı cırı. Neydi o kelime lan?
Başlığın
Louise?
Konuşasın geliyor ki bugünkü videoda konuşmak istemedim.
Help me!
biraz daha.
Na bizim otobüs gelecek yalnız siz.
Dinleyem ara. Telif yemem umarım. Komik bile değildi geri.
Ömrümün aşkı güzel.
Ya düzgün tut kamerasını ya. Kanka küfür etme, biplemek zorunda kalıyorum.
Sarı para, sarı para.
Şimdi söz hayatımın aşkı, gözlerinin güzelliğinde bayılıp gittiğim hayatımın aşkında. Buyurun, söz sizde hocam.
Teşekkür ederim. Ya gerizekalı ne diyeceğimi bilmiyorum.
Sen de çok güzelsin falan diyeceksin.
Sen de çok güzelsin. Maşallah.
Maşallah. Maşallah.
Maşallah.
Maşallah hocam, maşallah.
Maşallah. Çok çirkinim.
Hocam hocam çok yakışıklısınız, çok iyisiniz, çok hayranım size. Hayatımda en sev, en gördüğüm en ince, en nazik insansınız. Sizi çok seviyorum, çok hayranım.
Teşekkür ederim.
İnşallah. Şimdi burada Adnan Oktar taklidi yaptığımızı söyleme, sadece böyle bir an koyacağım. <laughs> Anlayan anlar zaten.
Niye? Altı şey yazayım. Anlayan anladı kanka.
Anlayan anladı kanka.
Şöyle ama.
İyi bu arada, evet öyle yap. Buraları da kes, tamam mı?
Ay çok <laughs> çok fena.
Konuşma yapacağım.
Peinlich şu an yani.
Niye?
Herkes etrafta bize bakıyor.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Almanya vlog çek.
Ya sen prim kasıyorsun ya.
Utandım. Çok.
Sen prim kasıyorsun.
Arkadaşlar çok utandım.
Otobüs gelmesin bir daha amına koyayım.
Ya şuradan gelecek.
Ha, ya bakmıyorsun ya çok.
Bak sen lensli misin şu an?
Bakıyorum. Evet.
Allah kahretsin ben takamıyorum. Lensleri aldım, gözümden çıkıyor hepsi. Atıyor gözüm. Ya Nalan çok şanslı dudağı var sen de.
Nereden aldın?
Dudaklarımı mı? Doğuştan kanka.
Lens amına koyayım, lens.
Şeyden birini Kaufland'dan birini e, Rossmann'dan.
Benim göz numarama göre lens yok. on bir.
Var var. Ha, ha o on bir var benim.
Kanka on bir numara yok ama.
<coughs> Geliyor. Evet arkadaşlar otobüse biniyoruz. X sieben vier. Ciao.
Okula gelmişim servise. Uyuyakalmışım arkadaşımla gezerken. Mis gibi mis gibi kızartma kokuyor. Mis gibi mis gibi kızartma kokuyor.
Çay
Oh, oh, çay da yanında.
Oh, oh, çay da yanında.
Kahvaltı sofrası tamam. Ama benim karnım hala aç. Eve gitsem de bir güzel kahvaltı yapsam. Din dan don, din dan don. Ahanda ahanda zil çaldı. Ahanda ahanda zil çaldı.
Bugün pazar. Ayın yirmi ikisi. Şimdi uyandım tam mı biraz önce? Yani yarım saat önce. Sonra bir şeye bakıyordum. Bir baktım şey var. Hmm, ne var? Yani private Flohmarkt var. Yani birisi garajını açmış. Orada bir şeyler satıyormuş. Ben de dedim alo Nilgün gel. Nilgün de dedi okey. Bisikletle gideceğiz şimdi. Of, buradaki şu var ya, Allah'ın belası enerji. Bu, bu çok kaşındırıyor. Ya. This is my outfit. Dur, kaloriferim yanıyor. Ya, gözükmüyor ki ya. Ya normal don işte ya. Pantolon yani. Ya. Ya. Evet, yanıma çekirdek aldım çitlekli. Şimdi de ileriden şey alacağım. Soğuk kahve. Gününki otuz dakika sürüyor bisiklette. Benimkisi üç dakika sürüyor. Ee, yanıma bunu alıyorum. Seni gidi fındık kıra. Elhamdülillah. Normalde on beş geçe gelmesi lazım. Yani bir dakika var. Ben de geldim. Daha on beş dakikası varmış. Sorun değil. Kızılcık Şerbo izleyeceğim. Yo. Tipe bak. Şimdi geldik. Ben bunu buldum. Dur.
Hayır, çalışmıyor.
Dur.
Ekran yanıp gidiyor sürekli.
Çalışıyordur lan. Selam ver.
Merhaba.
<laughs> Dişlerin niye çok beyaz lan? Benim de beyaz gerçi. Ya.
Wo ist es da? Hab ich doch. Da. Erst hier. Jetzt ist er an.
Oha.
Yıldız'ı hatırlıyor musun?
Tanesi elli sent.
Diyorum yıldızımı.
Mutlu musun?
Çok mutluyum. Topla.
Mutlu ol, mutlu ol.
Mutluluk.
Lan hepsini alacak mısın salak?
Beğendiğim hepsini alacağım.
Alvin.
Halime sincaplar.
Narnia var lan.
Bekle. Daha önemli şeyler var eminim. Ben bunları ikinci elcide bir euroya alıyordum enayi gibi. Çok mutlu oldum.
Salak. İndirim alırız belki. Rio bizde var sanki lan.
Verecek mi bana?
Yo.
Of ya, o zaman bana ne?
Bire, bire bırakırım.
<laughs> Ya salak mısın? Her şeyi aldın.
Tamam, bu kadar yeter. Daha fazlasına gerek yok zaten.
Kaç euro yapıyor hesapla? Kaç euro yapıyor?
Bilmiyorum. Bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş.
Beş. Çok pahalı.
Hayır gel.
Hayır, yan çek.
Ha pardon.
Kaç o?
Olunca şey oluyor.
<laughs> Anlat.
<laughs> Sen de olunca mesela şey oluyor.
Bunu aldım. dört euro.
<laughs> Tinkerbell. Çok severim. Monster High.
İçinde var mıydı? Hiç bakmadım.
Boş olsa satmaz gibi hissediyorum Monster High. Şimdiden elli sent olduğunu düşünmeye başladım bu arada. Neyse.
Bu ne lan? Bunu niye en son
Onu en son göstereyim. Bu Barbie. Albümlerde bunun bebeği vardı, çok kıskanıyordum. Bebeğin eteğini çeviriyordum, böyle eteği kalkıyordu. Bazen topla çok kıskandım. Dehşet şeydi, neyse.
Yüzün gözükmüyor.
Gözükmesin. Herkes için daha kaliteli olacağına inanıyorum. Bunun bebeği bende vardı.
Bende hiçbir şeyin bebeği yok.
Bunu izledim ama çok yakın zamanda izledim. Ben küçükken izlemediğimi fark edince. Rio. Monster High. Monster High. Laura'nın Yıldızı. Hepimiz çok severdik, yalan mı?
Ama bunun filmi mi? Yoksa bu tek tek mi?
Kino filmi, evet.
Hı.
Filmi. Bakalım bu arada harbi yoksa içinde ne yapacağız? Tamam var. Ya C D'ler öyle o şekilde değilmiş. Neyse, canları sağ olsun.
Bir tık alırım. Başka ne aldın göster.
Başka bir şey aldın mı?
Aldım.
Yok almadım yani.
Bunu aldım.
Bakın takısım var. Geçen gün aldım.
Nereden aldın?
Marketinden. Yaz günü.
Bak ne aldım. Kitapçıya gittim. Seni aradım ama açmadın. Neyse kitap. İkinci el kitap pazarı. Große kitapta bunu aldım.
O ne lan?
Şey, e, burçları falan ne, ne olduğu falan yazıyor.
Aa, niye beni aradın?
Sen de geldi ama çok yani alacak bir şey yoktu, kitapçıydı.
Of ya. Ne, ne zaman aradın beni? Ne zaman ne zaman aradın?
Bilmiyorum. Bir hafta olmuş.
Of ya.
Bak burada hepsine özel yazıyor. İşte iş hayatında kimle hangi burçlu olabilir falan. Dur sana bakak mı?
Ya. Bakalım. Pişmeye başlasın artık.
Sansürleyeceğim ben. Evet.
Niye çok pişmiyor ki bunlar ya? Ne istiyorum ben?
Sorry.
Netflix dizisine dönsün istiyorum. Siz de
Selamla kahvaltıya geldik. Her şeyi yedin, her şeyi yedin. Her şeyi yedin.
Özür dilerim.
Her şeyi yedi.
Arkadaşlar Nalan Hanım'da geldiğimde böyle yapıyorum. Benim yediğim lokmaları sayıyor. Mesela çok yedin dur artık diyor.
Sayıyorum.
Tane adet.
Sen Türkçe biliyor muydun lan? Aferin. Hayır yapma yapma.
Gel buraya, gel buraya. Ya hayır.
Dokunsalar ağlayacak. Kimse dokunamıyor. Bu yüzden ona dokunmuyorlar. Etrafında onun dilinden anlayan kimse kalmadı.